Red Dead Redemption 2'de Susan ablamızın bizden istemiş olduğu bitkilerin yerini göstereceğim arkadaşlar. Bizden ne istemiş bir bakalım. Susan baharat için biraz ot istedi. Susan'a 2 adet yayılıcı kek, kekik otu ya da nane bul. Evet, görevimiz bu arkadaşlar. Hemen gidelim. Bu nanelerin, kekiklerin yerlerini bir bulalım. Evet arkadaşlar, otu buldum. Haritanın tam olarak şu bölgesindeyim. Otumuzu burada topla ve incele diyoruz. Kekik otu aldık. Evet, ikinciyi de aldık. Günlük güncellendi dedi. F1'e bastığımızda Susan baharat için biraz ot istedi diyor. Susan'a otları ver diyor. Hemen götürüp Susan'a otları verelim abi. Evet beyler, Susan ablamızın yanına geldik. Hemen buradan sağ tık yapıyoruz. Eşyayı ver diyoruz. Kekik otunu verdik ve görevimiz tamamlandı.
Use a slug of whiskey in this. Maybe after.
Susan ablamız onun istediği otları toplayıp getirdiğimiz için masamıza bir hediye bırakmış arkadaşlar. Bakalım neymiş? Kuvvetli mucizevi tonik. Evet, alalım. Oh güzel. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.